İyi dersler arkadaşlarım. Şimdiki dersimizde 5. bölüm değerlendirme sorularını çözeceğiz. Daha doğrusu bir anlamda dörtgenler konusunu tekrar etmiş olacağız. Değerlendirme soruları arkadaşlar 10 sayfa. Tek derste 10 sayfa bir hayli yorucu olabilir hem sizin için hem de benim için. Bu nedenle nereye kadar çözebilirsem çözeceğim. Daha sonra kaldığım yerden devam edeceğim, onu söyleyeyim. Sonraki çözümü de zaten en kısa sürede çözüp paylaşıyor olacağım. Epey soru olduğu için arkadaşlar çok uzatmadan ilerlemeye çalışalım. Mesela boşluk doldurma sorularını hemen yapabiliriz çok uzatmadan. İç açıların toplamı dış açıların toplamına eşit olan çokgen dörtgen biliyorsunuz. Çünkü dış açıların toplamı sabit 360'tı. Sadece dörtgende iç açıların toplamı 360 olur. Bu nedenle dörtgen diyoruz. Diğeri dış bükey çokgen arkadaşlar. Kenarların orta noktaları birleştirilmesiyle elde edilen dörtgen bir paralel kenar oluyordu. Bir dörtgenin komşu olmayan iki kenarının orta noktasını birleştiren, şöyle bakın arkadaşlar, şu doğru parçasına taban diyoruz. En az kenar sayısı olan biliyorsunuz üçgendi. Daha doğrusu eşkenar üçgen. Kare köşegen uzunlukları birbirine eşit olan bir eşkenar dörtgendi. Bu nedenle burası nedir? Karedir. Bir dörtgende komşu iki açının açıortaylarının oluşturduğu şu açının ölçüsü arkadaşlar diğer açıların toplamına eşit olmayacağı için yanlış. Köşegenleri dik kesişen bir dörtgen yamuk değildir demiş. Bu yanlış çünkü yamukta da bazen köşegenler dik kesişebilir. Paralel kenarda köşegenler alanı 4 eşit parçaya bölüyor arkadaşlar. Bu nedenle doğru. Kare özel bir deltoid. Açıların hepsi de 90 derece olan bir deltoid. Çünkü deltoid neydi? Kenarları ikişer ikişer eşit olan bir dörtgendi. Dolayısıyla bütün şartlar sağlanıyor. Bu nedenle doğru. İkizkenar yamukta köşegenler birbirini ortalar demiş arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizi kabul edelim. Bunlar birbirini ortalamıyor. Sadece şu parçalar birbirine, şu parçalar da birbirine eşit. Dolayısıyla bu yanlıştır. 6 doğru. Çünkü n-2 çarpı 180'de n yerine 7 yazdığımızda 5 çarpı 180 ne olur? Bu nedenle doğru. Evet, test sorularına geldik. A ile C'nin farkının yarısını eşit şurada arkadaşlar. Bu nedenle 130 eksi 72 bölü 2'yi bulmamız gerekiyor. 58 bölü 2'den de cevap 29 derecedir. Evet, ikinci sayfaya geldik. İkinci sorudayız. Normalde arkadaşlar biz bu soruyu çözmek için uzun yoldan DB köşegenini çizeceğiz. DB köşegeninin orta noktasını E ve F ile birleştirerek orta tabanı kullanarak çözüme devam edeceğiz. Ancak bu çözüm epey uzun sürüyor. Bu nedenle pratik yöntemi kullanalım. Böyle bir soruda yani E orta nokta, F orta nokta ise şu iki açı verildiğinde orta tabanda oluşan şu açının ölçüsü diğer iki açının toplamının yarısıdır.
Bu nedenle de sorunun cevabı 85 derece. CF ile BF açıortay olduğu için BFC üçgeni dik üçgendir. Ve F noktasından geçen şu EF'nin devamı olan doğru parçası yamuğun orta tabanıdır. FBC üçgeni dik üçgen olduğu gibi aynı zamanda arkadaşlar şurada muhteşem üçlü var. Çünkü bu çizmiş olduğumuz orta taban oluyor. Dolayısıyla BC'yi ne yapıyor? Ortalıyor. Ortaladığı için de burada muhteşem üçlü var. Yamuğun alt ve üst tabanı belli. İkisinin toplamının yarısı bize orta tabanı verecek. Toplayıp 2'ye böldüğümüzde orta taban 10 birim. 10 santimetre. EF 6 olduğu için şuraya ne kalır? 4 santimetre kalır. Şunlar da zaten şuraya eşitiydi. Burada muhteşem üçlü vardı. Dolayısıyla x'in uzunluğu 4 artı 4'ten 8 santimetredir. Yani bu bir özellik arkadaşlar. Bir yamukta yan kenarların uçlarından eğer böyle açıortay çiziliyorsa buradaki üçgen dik üçgendir. Ve dik üçgenin köşesinden geçen doğru parçası orta tabandır. Burada bir tane muhteşem üçlü oluşturur bu orta taban. Yamuk sorularında genelde izlememiz gereken, daha doğrusu bu tip sorularda izlememiz gereken yol şöyle. Üst tabanın köşelerinden şöyle paralel çizmek. Çizelim paraleli AD'ye. D 140 olduğu için A açısı 40 derece olur. Çünkü ikisi bütünler olacak. A açısı 40 derece ise CE ile AD paralel olduğu için CEB açısının ölçüsü de ne olur? Yöndeşlikten 40 derece olur. E açısı 40 derece, B 70 ise BEC üçgeninde C açısı 70 derecedir. Karşımıza bir tane ikizkenar üçgen çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. EC ile EB birbirine eşittir. DC 6 olduğu için şurası nedir? 6'dır. AD 8 ise karşısındaki EC de 8'dir. EBC üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için EB de 8'dir. Böylece bize sorulan AB'nin uzunluğu 6 artı 8'den 14 santimetredir. Verilen yamuk dik yamuk, köşegenleri dik kesişiyor. Böyle bir dik yamukta arkadaşlar yüksekliği şu formülle bulacağız. H kare eşittir A çarpı C. Yani yüksekliğin karesi tabanların çarpımına eşit. Bu da ne demek? Yükseklik alt tabanla üst tabanın çarpımının kareköküdür. 4 çarpı 9 36 olduğu için yamuğun yüksekliği nedir? 6'dır. Şimdi alanı bulabiliriz. Alt tabanla üst tabanı toplayalım. 13 çarpı yükseklik bölü 2. 3 çarpı 13 de nedir? 39 santimetre karedir. Sayfa 305'teyiz. 6. sorudayız. AD ile BC birbirine eşitmiş. Bu bir ikizkenar yamuk. İkizkenar yamukta biliyorsunuz taban açılar birbirine eşit. Ayrıca ikizkenar yamukta arkadaşlar köşegen uzunlukları birbirine eşit. Dolayısıyla BD'nin uzunluğu da 12 santimetredir. CAB 15 derece olduğu için DBA açısı da 15 derecedir. Az önce ne demiştim? Taban açılar eşit demiştim. Taban açılar eşit olduğu için burada böyle bir ikizkenar üçgen oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu açılar ne oluyor? Birbirine eşit oluyor.
Bu ikisi 15 olduğu için şurası kaç derece olur arkadaşlar? İç açıları 180 olacağı için üçgenin 150 derecedir. Köşegen uzunlukları arasındaki açı belli olduğu için bunun alanını şöyle bulacağız. 1 bölü 2 çarpı köşegen uzunlukları çarpımı ne? 12 çarpı 12 sinüs 150. Sinüs 150 neydi? 1 bölü 2 idi. Öyleyse şöyle yazalım. 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı 12 çarpı 1 bölü 2. 144 bölü 4 olacağı için cevap nedir arkadaşlar? 36'dır. Ya da şuradan sadeleştirirsiniz. 6 çarpı 6 yine nedir? 36'dır. ABCD bir paralel kenar olduğu için AB kenarı ile DC kenarı birbirine eşittir. DE ile AB eşit olduğu için DE DC'ye ne olacak? Eşit olacak. Bu durumda da DEC üçgeni ikizkenar üçgen oldu. DC ile DE eşit olduğu için taban açıları ne olur DEC üçgeninin? Tepe açısı 40 olduğu için 70 70 olur. Burası 70 ise C köşesi. Şurası ne olacak arkadaşlar? Komşu açıları olduğu için bütünlerdir. Öyleyse alfa artı 40 artı 70 180 olacak. Buradan da alfa nedir arkadaşlar? 70 derecedir. ABC üçgeninde E ve F noktaları orta nokta olduğu için arkadaşlar EF orta taban, orta tabanın uzunluğu AC'nin nesidir? Yarısıdır. Öyleyse şunu bir yazalım. X eşittir AC bölü 2. AC'yi bulursak X'i bulmuş olacağız zaten. AE ile EB birbirine eşitmiş. Bunların her birine K dersek paralel kenarın AB kenarı 2K olduğu için DC'de nedir? 2K'dır. Şurada kelebek benzerliği var gördüğünüz gibi arkadaşlar. K'ya 2K olduğu için AG 4 ise GC nedir? 8'dir. AC'yi şimdi bulduk. Yerine yazarsak getirip şurada 8 artı 4 12 bölü 2'den cevap nedir? 6'dır. ABCD paralel kenarında neler verilmiş? Dikkatli bakalım. 15, 60, 6 kök 2, 4 santimetre şuralar verilmiş. ABG üçgeni dik üçgen 60 derece olduğuna göre A açısı yani GAB açısı nedir? 30 derecedir. A köşesi 45 derece oldu toplamda. Öyleyse C de 45 derecedir. F açısı dik açı olur. Paralel kenar olduğu için şurayla iş ters. Şurası da 45 derece olur. B köşesi. BFC dik üçgeninde hipotenüs 6 kök 2 olduğu için arkadaşlar özel bir ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgende biliyorsunuz hipotenüsün uzunluğu kenarların kök 2 katı olduğu için FC nedir? 6'dır. FB de 6'dır. ABG dik üçgeninde 30 derecenin karşısı toplamda kaç birim arkadaşlar? 10 birim. Az önce 6'yı bulmuştuk. 4 zaten vardı. 10 birim. 30 derecenin karşısı 10 birimse 60 derecenin karşısı olan AB nedir? 10 kök 3'tür.
Paralel kenarın alanını şimdi bulabiliriz. Niye? Taban belli. Daha doğrusu kenar uzunluğu belli. 10 kök 3. Yüksekliğini de az önce bulmuştuk. İkisinin çarpımı bize neyi verecek? Paralel kenarın alanını verecek. 10. soruda önce D ile E'yi birleştirelim arkadaşlar. DAE üçgeni ile AEB üçgenin ortak tabanı. Bu iki üçgenin yükseklikleri aynıdır arkadaşlar. Paralel kenarda AC köşegen olduğu için. Dolayısıyla DAE üçgenin alanı da 10 santimetre karedir. DEF üçgeni ile DFC üçgeninin tabanları aynı olduğu için alanları da eşittir. Paralel kenarın alanının yarısını bulduk. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi 26. Diğer yarısı da toplamda 26 olacağı için cevap nedir? 2 çarpı 26'dan 52 santimetre karedir. Evet, böylece 3 sayfayı bitirmiş olduk. Devam arkadaşlar. Daha zamanımız var. Dikdörtgenin özel bir yamuk olduğu için yamuktaki özelliklerin hepsi geçerli arkadaşlar. Az önce söylemiştik. Yan kenarların açıortayların kesiştiği yer ne oluyor dedik? 90 derece oluyor dedik. Dolayısıyla şunların her biri nedir? 90 derecedir ve HF'yi şöyle devam ettirirsek bu nedir? Kenar ortaydır. Yani şuralar tam kısa kenarların orta noktasıdır. Şunların her biri zaten arkadaşlar 45 derece. Az önceki özelliği kullanmasak bile şuraların 90 derece olduğu 45-45'ten karşımıza çıkıyor. Şunlar 4 4 olduğu için arkadaşlar burada muhteşem üçlü var. Burası da 4 olur. Aynı şekilde sol taraftaki üçgen de şu üçgenle aynı. Toplam ne olacak şimdi arkadaşlar? Şu parçanın uzunluğu. 2 tane 4 var sağda ve solda. 8 artı x ne eşit olacak? AB'ye. Buradan da x nedir? 8 santimetredir. B'den AC'ye bir dik inersek arkadaşlar bu dik doğru parçasının uzunluğu DE'nin uzunluğuna eşittir. Yani burası da 4 santimetredir. Dikdörtgen olduğu için D açısı 90 derece. ADC üçgeni dik üçgen. DE dik olduğu için burada Öklid'i kullanabiliriz. 8 çarpı yani EC çarpı AE ne eşit olacak? 4'ün karesi olan 16 eşit olacak. Buraya K dersek 8K 16 olacak. K nedir? 2'dir. Burası 2 ise şimdi üçgenin alanını bulabiliriz. AEB üçgenin alanını nasıl? Taban 2, yüksekliği ne arkadaşlar? Bu tabanın uzantısındaki yükseklik ne? 4. İkisinin çarpımının yarısı da bize neyi verecek? Alanı verecek. Dikdörtgenin alanı soruluyor. Uzun kenar belli. Öyleyse AD'yi bulmamız gerekiyor ya da BC'yi, her neyse.
EB ile DE birbirine eşitmiş. Şurası 90 derece. D açısı ne olur? 30 derece olur. Köşe 90 derece olduğu için. E açısı da 60 derece. DE ile EB'ye ne diyelim? 2x diyelim. 90 derecenin karşısı 2x oldu DAE dik üçgeninde. Öyleyse 30'un karşısı olan AE ne olur? X olur. 60'ın karşısı olan AD x kök 3 olur. Eğer x'i bulursak, daha doğrusu x kök 3'ü bulursak alanı bulmak için 24'ü x kök 3 ile çarpacağız. X'i şuradan bulabiliriz. AB'nin uzunluğu toplamda ne oldu? X artı 2x'ten 3x oldu. DC de zaten buraya eşit olacağı için x eşittir 8'dir. ABCD eşkenar dörtgen. Öyleyse bütün kenarlar birbirine eşittir. Şöyle iki tane kırmızı tık atalım. Şuraya da atalım. Diğerini atmayalım çünkü şurada E noktası var. Karışabilir. AFD eşkenar üçgenmiş. Öyleyse DF kenarına da şöyle iki tık, AF'ye de iki tık atalım. Eşkenar üçgenin köşeleri 60 derece olduğu için şöyle yazalım her köşeye 60 dereceyi. Şimdi şuraya dikkat arkadaşlar. C köşesi 80 derece ise A köşesi de 80 derecedir. Öyleyse şuraya FAB açısının ölçüsüne kaç kalır? 20 derece kalır. AF ile AB eşit olduğu için burada bakın biraz zor görülüyor ama ikizkenar üçgen var. Taban açıları ne olur bunun? Tepesi 20 derece olduğuna göre her biri 80 derece olur. Şurası bakın toplamda 180 olacak. Alfa artı üçgenin köşesi 60'tı. Artı buradaki ikizkenar üçgenin tabanı 80'di. Eşittir 180. Buradan alfa nedir? 40 derecedir. Bu dersteki sayfa daha çözüp arkadaşlar daha sonraki sayfaları ayrı bir derste çözüp paylaşacağım. Ama çok uzatmadan çözüp paylaşacağım, onu da belirteyim. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirine dikti. Öyleyse şu dikliği vurgulayalım bir. Ayrıca birbirini dik olarak ortalıyordu köşegenler. BD 14 olduğu için 7'ye dolur şu parçalar. AC kaç arkadaşlar? 24. Öyleyse bu da 12 12 şeklinde bu şekilde ayrılır. EBF dik üçgenine odaklandığımızda dik kenar uzunlukları 24 ve 7 olduğu için hipotenüsü nedir arkadaşlar? 7, 24, 25 üçgeninden 25 santimetredir. ABCD eşkenar dörtgenmiş. Öyleyse bütün kenarlar nedir? Birbirine eşittir. AH'ye x dersek bir kenarın uzunluğu x artı 4 olur. Bu nedenle AD de x artı 4. ADH dik üçgenine odaklanırsak arkadaşlar bakın dik kenarlar x ve 8, hipotenüs de x artı 4. Öyleyse burada özel bir durum var mı? Önce onu yakalamaya çalışalım. Olabilir mi arkadaşlar? Dik kenardan bir tanesi belli. 8. Öyleyse diğer dik kenarın 6 olup olmadığına bir bakalım. Diyelim ki 6 olsun. Hipotenüs 10 oluyor mu? Oluyor. Öyleyse arkadaşlar bir kenarın uzunluğu nedir? 10'dur. X 6 olduğu için. Alan ne olacak? Kenar çarpı yükseklik olduğu için 80 santimetre kare olacak.
Karede köşegenler eşit olup birbirini dik olarak ortalıyordu arkadaşlar. Bu nedenle DB'yi çizersek DB ile AC şurada tam birbirini dik olarak keserler ve dört parçada birbirine eşit. Köşegenler aynı zamanda açıortaydı karede arkadaşlar. İkizkenar dik üçgenler var. İkizkenar dik üçgenin hipotenüsü 6 olduğuna göre arkadaşlar, yani A kök 2 6 olduğuna göre A nedir? 3 kök 2'dir. Yani şunların her biri arkadaşlar 3 kök 2 santimetredir. Şu oluşan dik üçgene bakarsak bu dik üçgenin alfa açısının karşısındaki uzunluk 3 kök 2, hipotenüsü bunun 2 katı. Öyleyse bu nasıl bir dik üçgen arkadaşlar? Özel bir dik üçgen. 30 60 90 dik üçgeni. Bu ne demek? Alfanın 30 derece olması demektir. Çünkü 30'un karşısı hipotenüsün yarısı oluyordu. Dolayısıyla cevap C şıkkı. 18'de anlatılana göre şöyle bir tane kare çizelim arkadaşlar şurada. Şöyle bir nokta alalım. Bu noktaları şöyle köşelerle birleştirirsek. A'ya olan uzaklığı sırasıyla dediği için 4 cm, B'ye olan uzaklığı 7, C'ye olan uzaklığı 6 ise D'ye olan uzaklığı soruluyor. Buna x diyelim. Burada şöyle bir özellik var arkadaşlar. Karşılıklı köşeli oran uzaklıkları kareler toplamı birbirine eşittir. Yani 4'ün karesi 16 artı 6'nın karesi eşittir 36 oldu burası. İkisinin toplamı 7'nin karesi artı x'in karesi. 49 artı x kare bu da. X kare eşittir 3 olur buradan arkadaşlar. X de nedir? Karekök 3'tür. Sayfa 308, 19. sorudayız. Bir tane kare verilmiş arkadaşlar. 3 tane parça birbirine eşit. Yani buradaki L orta nokta. Burada şu özelliği kullanacağız arkadaşlar. Normalde çözümü bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. LB ile AL'yi birleştirdiğimizde eşit parça çıkıyor. Bunu pratik olarak kullanıyoruz. Normalde çözümü bayağı detaylı arkadaşlar. AL ile LB eşit olduğu için şurası da 60 derece olacağı için LAB'de 60, karşımıza bir tane eşkenar üçgen çıktı. AB karenin kenarı olduğu için 3 tane parça birbirine eşit oldu. Ayrıca AD ile de AL eşit hale gelmiş oldu. Yani burada bir tane ikizkenar üçgen var karşımızda. Şurası 30 derece olur. AL ile AD eşit olduğu için taban açıları 75'er derece olur. Şurası da 75 derece. Alfayı bulabilmemiz için arkadaşlar şurayı zaten 60 bulmuştuk. Şu açıyı bulmamız gerekiyor. O açının ölçüsüne de y diyorum arkadaşlar. Biz ne arıyoruz şimdi? Y artı 60 arıyoruz.
Y'yi bulmak için de şu ikizkenar üçgeni kullanacağız. AK ile DL eşit olduğu için tepe açısı 75 derece olduğundan dolayı geriye 105 derece kalıyor. Şu açıların her biri 52,5 derece olur arkadaşlar. Şurası da 52,5 derece. Az önce ADL üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu ve şu açının 75 derece olduğunu söylemiştik. Öyleyse Y arkadaşlar 75 ile 52,5 arasındaki farktır. İkisinin farkı 22,5 yapar. Alfa Y ile 60'ın toplamı olduğu için 22,5 artı 60'tan alfanın ölçüsü 82,5 derece bulunur arkadaşlar. 20. soruda verilen bir kare olduğuna göre BD'de köşegen olduğu için diğer köşegeni çizelim. Köşegenler eşit olup birbirini dik olarak ortalıyordu. Hemen şuraya 90 dereceyi yazalım arkadaşlar. Bu nokta F noktası olsun. Şu parçaların eşit olduğunu söylemiştik. Belli değil bunlar. EF x dersek bunların her biri x artı 2 olur. AF de x artı 2 olur. Şu dik üçgene baktığımızda arkadaşlar dik kenarın bir tanesi x, diğer x artı 2. Hipotenüs 10 ise arkadaşlar bu bize neyi gösteriyor? Bunun 6, 8, 10 üçgen olduğunu gösteriyor. Çünkü hipotenüsü 10 olup dik kenarların farkı 2 ise kesin 6, 8'dir. Burası 6, şurası 8'dir. X artı 2 8 ise arkadaşlar şunların her biri 8 santimetre demektir. Öyleyse karenin bir kenarı ne olur arkadaşlar? İkizkenar üçgen olduğu için bunların her biri AB ne olacak şuradan? 8 kök 2 olacak. Karenin bir kenarı 8 kök 2 olduğuna göre alanı nedir? Bunun karesi olan 2 çarpı 24'ten 128 santimetre karedir. KL AD kenarına dikmiş karede. Öyleyse L'den AB'ye şöyle bir tane dik doğru parçası çizelim. N açısı 135 olduğu için yanındaki açı 45 derece olur komşusu. Şurası da 45 olur. İkizkenar dik üçgen arkadaşlar. Öyleyse hipotenüs 6 kök 2 olduğuna göre dik kenarları ne olur? 6 6 olur. Şuraya T dersek LT 6 ise AK da 6'dır arkadaşlar. Karenin bir kenarını böylece bulmuş olduk. Alanı ne olacak? 12'nin karesi olan 144 olacak. Evet, son sorudayız arkadaşlar. Sayfa 308'de bu dersimizi bu soruyla bitiriyoruz. Hemen peşinden diğer dersi çözüp paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Deltoid'de uzun köşegen açıortaydı arkadaşlar. Genelde de deltoid sorularında bunu açıortay olarak çok kullanırız. Onu belirteyim. DC 12 ise BC de 12. Şimdi BEC üçgeninde açıortay bilgisini kullanalım. Üçgende iç açıortay kuralı vardı. Neydi arkadaşlar? 8 bölü x eşittir 12 bölü 6. Sadeleştirdiğimizde 2 oluyor. X eşittir ne olur buradan? 8 bölü 2'den 4 olur. Evet, böylece arkadaşlar ilk 6 sayfayı bitirmiş olduk. Kalan 4 sayfayı da en kısa sürede çözüp paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.